Er meydanı burası abi, orası değil. Er meydanı burası. Burası Er meydanı.
Genel olarak zaten sadece saldırdıkları nokta ekonomi. Yani bu aydın değil miyiz? Bakamıyor muyuz? Dünya
Çin'de çalıp satıyorlar. Çalıyorlar. Çal- çalmayı kimden öğrendiler?
bana, bana gelmiyor ki.
Devletten öğrendiler.
Profesör ekonomist bak.
Tamam.
İktisatçı.
Evet.
Profesörler konuşuyor. Bunları hiç dinliyor musun?
Hepsini dinliyorum. Hepsinin de imanı yok. Ben bunu kefilim abi. Şeffaf söylüyorum. Bak.
Sende iman tartar bir tartı mı bu? Söyle abi.
Ya Z dayı bunların var ya, ben ben sadece diyorum ki bu yabancıların belirli bir kısmının gitmesi lazım. Bak yani iş sektörü var ya, genelde iş sektörü hepsi ayakkabı, tekstil olsun, diğer şeyler olsun, herkes bunları tercih ediyorlar. E biz işten, işten anlayanlar, sanatkar kişilerimiz hiçbir değeri yok yani şu an. İnsanlar mağdur durumda yani. Bu şekilde bunu bir önüne geçsinler yani.
Peki kiraların üzerinde de bir etkisi yok mu bunların yani?
Abi kiraların, abi kiraları tabii yani söylememe gerek yok Z dayı.
Kiraların üstünde de bir etkisi var.
He?
Sadece piyasalarda değil yani.
Tabii canım kiralarda da var.
Gel abi.
Kiralarda da var. Kiralarda olmaz olur mu yani? Kiralarda olmaz olur mu? En bugün ucuz ev abi sekiz bin lira. Sıfır binaları adamlar gelmişler diyorlar ki on beş bin lira, on üç bin lira.
Adam beş beş tane delikanlı bir araya geliyor. Bir daire tutuyor. on beş yirmiye tutabiliyor.
Tutuyor, tutuyor.
Peki sen iki çocuğundan nasıl tutacaksın abi?
Yo ben tutamıyorum abi. Ben tutamıyorum abi, tutamam.
Değil mi? Sıkıntı bu yani.
Sıkıntı bu. Ya çok sıkıntı vardı işte yani en başta olanı söyledim ben Z dayı. Tamam.
Peki. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beyefendi size soralım mı? Niye? Cesaretiniz mi yok konuşmaya? Niye? Buyurun buyurun abi. Arkada konuşuyorsun ya bana. <laughs> Gel teke tek konuşacağız işte abi. Teke tek konuşacağız gel. Gel. Niye abi? Ne güzel bak baştasınız bir de yani iktidarsınız. Gel abi konuşalım abi. Er meydanı burası abi, orası değil. Er meydanı burası. Burası Er meydanı. Tamam gel sakin bir yere gidelim, orada konuş gel. Tamam. Sahile gideriz. Şurada bir yarım saat çekim yapalım, gidelim sahile. Tamam bekle.
Sana şunu söyleyeyim, senin amacın ne biliyor musun abi?
Ne abi amacım?
He, sen kendi görüşündeki adamlara böyle biraz daha böyle relaxsın, tamam mı? Ama sana karşı görüşte bir insan olduğu zaman biraz böyle e, şeyi gördüm seni böyle e, ceva- aynen abi.
Agresif mi?
E, biraz bence karşı taraftakini anlamaya çalış abi.
Yani benim duygu, benim duygularım olamaz mı?
E, senin duyguların olabilir ama bak e, ya bak bak ben e, seni tanımıyorum etmiyorum da ama bak ben seni tanımıyorum etmiyorum.
Bana nasıl bir taciz yaptıklarını sen hiç gördün mü? İzledin mi? İzledin mi? İzledin mi? Hı.
Yapılan bir şey yanlıştır. Hani yanlışa yanlıştır ama sen karşındaki sana e, farklı bir düşüncede olduğu zaman seni biraz daha agresif gördüm abi.
Sana şöyle bir tavsiyede bulunayım.
Ya e, söyle abi.
Bak bir saniye, bir saniye. Bak bir saniye. Bak karşılıklı medenice konuşuyoruz değil mi? Bak ben hep böyle ben hep böyle konuşmak istiyorum zaten.
Tabii ki canım, sonuçta abi zaten e,
Dinler misin? Bir tane röportajımı al baştan. Nasıl, abi bak nasıl başlamışım?
ben tanımıyorum, hiç izlemedim seni. Tamam.
Sonra sonunda adamlar nereye getirmiş? Sonra benim de bir duygularım var.
Ama
Ben de bir erkek adam, adamım ben de yani.
o zaman sen de onların yolundan gidiyorsun.
E tamam.
Fark eden bir şey yok ki.
Hayır.
Ama sen de o dediğin şekilde oraya gidiyor ya.
Hayır. Ben bak hakaret etmiyorum. Küfretmiyorum. Adamın hareketine karşı.
Yok ama biraz böyle e, şey e, sünepe ol değil.
Yo. E diyorsun ki sünepe olsan yani.
E, bak ama sen aynı düşüncedeki adama böyle çok e, rahatsın, anladın mı?
Abi yok ya, kusura bakma.
Ama karşındaki bir insan şey yaptığı zaman yok.
Hayır. Sen benim karşıt fikirde.
Ben sadece senin davranışını gördüm ya.
Bak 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 bir şey söyleyeyim.
E, şeyine değil, ben sana
Karşıt fikirdeki Karşıt fikirdeki insanlarla ne kadar medenice konuştum, bir sürü röportajım var.
Abi bak ben bilmiyorum. Seni izlemedim etmiyorum.
Ama karşılıklı.
Bak seni iz... hiç ilk defa görüyorum burada.
E o zaman izle abi.
Ha, ha ona bilemem.
Sen şu andaki duruma göre yorum yapıyorsun.
Bak ya, ha, şu anki duruma göre yorum yapıyorum.
He. O zaman bak, o zaman bak abi, incele.
Ee, sıkıntı yok. İzleriz. Gereken şey zaten ya doğru neyse odur abi.
Ben sakin sakin konuş. Ki bak ben kalabalıktan kaçırıyorum mikrofonu. İnsanların birbirine düşmesini ben istemiyorum. Çünkü biz hepimiz kardeşiz.
Kesinlikle öyle olman lazım zaten. Sonuçta burada
Anlatabildim mi? Buyur.
Bu dönem çok güzel oldu ama zamlar da var ama idare edeceğiz bir şekilde.
Yani.
Edeceğiz. Bu ülke hepimizin. Niye?
Aşarız diyorsun.
Bu ülke hepimiz, bu ülke için hepimiz savaşacağız kardeşim.
E, eyvallah.
Ayrım gayrım yok.
Yani.
Bitti.
bak ben size şunu söyleyeyim abi. Kimsenin anlamadığı nokta ne biliyor musun? Şimdi dolar kimin parası? Ya hani ekonomi.
Amerika'nın parası.
Ha bunu istediği gibi oynatabilir mi? Oynatır değil mi? Sonuçta senin olmayan bir para. Sonuçta senin para birimin.
Yani diyorsun ki buradaki doların...
Abi bak yok yok şunu demek istiyorum.
Hayır hayır. Ama soru sorayım.
Abi sen bırakmıyorsun ki, sen şimdi bir şey dediğim zaman hemen bana cevap vermeye çalışıyorsun.
Cevap vermiyorum. Ben soru sormam lazım arada. Sen dedin ki ama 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 bir dakika.
Tamam ama sen soruya soru gidersek bitmez ki. Oturup burada sabah kadar konuşuruz seninle.
Ama bak bir saniye bak. Dinlemediğin için
Söyle. Abi sen dinlemiyorsun işte. Ya bak sen e, karşındakine böyle tepki şey yapıyorsun, anladın mı? Böyle kendini haklı çıkarmaya çalışıyorsun. Sen beni dinlemiyorsun ki, ben konuşuyorum. Ardından soru sormaya çalışıyorsun bana. Bu sorumu bitirmeden bir soru.
e konuş abi, konuş abi, anlat.
Yok abi sor hadi.
Anlat abi, anlat.
Daha ne kaldı? Sor hadi, sor ne istediğini.
Dedin ki doları onların parası.
Tamam.
Değil mi abi?
Hı hı.
Ben de sana orada arada soru sormam lazım. Yani doların bu hareketliliğini sen onlara mı bağlıyorsun? Bizim yönetimlerle alakası yok mu?
Bak abi ben sana...
Bizim ekonomi politikalarımızla alakası yok mu?
Abi bak ekonomi politikaları şöyle alakası olabilir ama.
Kabine yeni toplandı abi, durun ya.
Hı?
Saldıracaklar tabii. Daha kabine yeni toplandı
Abi.
He?
abicim. Kabine yeni toplandı.
Ya şimdiden bahsetmiyoruz ki, genel bahsediyoruz ya.
Saldıracaklar tabii. Ge-
Ya
Kabine
genel olarak
gene gene genel bahsediyoruz.
daha yeni toplandığı için böyle. Doğru.
Hayır.
genel ben sana açıklamasını yapayım baba.
Gene yap açıklamasını.
Genel olarak zaten sadece saldırdıkları nokta ekonomi. Yani bu aydın değil miyiz? Bakamıyor muyuz dünyana bakıldığı zaman?
Zaten abi izin vermiyor ki yolu oraya getirebilir. Yani sen soru neyse.
Yani biraz şeffaf olalım. Politik olmayalım, şeffaf olalım. Kurban olayım.
Ee,
Konuş abi.
Ya şeffaf olmamız lazım. Doğru söylüyor.
Konuşun abi.
Adamlar soğanları aldılar, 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 aldılar. Tarlalara şey yaptılar, çöpe attılar abi. Neden? Soğanın fiyatı kırk lira olsun, elli lira olsun.
bak e, biz
Tabii aynen öyle katılıyorum.
Yani teker teker, teker teker,
pazarcıyız tamam bak ben sana e, bak
Tamam abi.
teker teker.
ben sana söyleyeyim.
Söyle abi.
Bak biz pazarcıyız tamam mı? Hali nasıl işlediğini de az çok biliyoruz abi. Orada sana e, oraya akan parayı görsen tamam mı? E, bu soğanlar falan yükseldi yani çöp attılar. Gerçekten hani yapılan bir şey tamamıyla e, fiyatları yükseltmek amaçlı. Çünkü piyasaya sürmediler. Bir malı piyasaya sürmezsen ne olur bu? Yükselir fiyat. Doğru mudur? Sonuçta talep çok ama e, ortada mal yok.
Şimdi soru sorabilir miyim?
Tabii sor abi. <laughs> Sor sor.
Sorabilirim değil mi? Güzel. Şimdi halde adamlar soğan işte diyelim depoluyorlar.
Sıkıntı yok.
Patatesi depoluyorlar.
E, tabii ki.
Ondan sonra bir kısım ev sahipleri zam yapıyorlar. Bunlar bunlar fırsatçı. Ve efendim piyasayı bir dakika be abi.
Ya de, demeyelim abi. Tamam sen
Araba fiyatlarını.
Sorsun abi, sorsun.
Abi soruyu soruyu soruyu.
Gelsin gelsin.
Ya ben soru sormadım, bir şey sormadım ya, soru sormadım.
Soru mu sorayım? Ben soru mu sorayım? Araba fiyatları yükseliyor. İşte gıda fiyatları yükseliyor. Bunu yapan işte diyelim ki bir kısım fırsatçı esnaflar.
Fırsatçı değil abi, ben bunu söylüyorum. Bunları yapanların birçoğu Türk. Türk Türkiye iş adamlarının birçoğu iş adamları yapıyor abi bunu. İsim vermek istemiyorum ama.
Ev kiralarına kim zam, zam yapıyor?
Ev kiralarına kim zam yapıyor?
Evet. Hı.
Abi fırsatçılar. Şimdi evet, fırsatçılar.
Fırsatçılar. Kim o fırsatçılar? Bana o fırsatçılar anlatır mısın?
Bu fırsatçılar kim abi? Aramızda yaşayan, kendini Müslüman gibi göründüren, Türk olarak göründüren ama ülke çapında bir sıkıntı olduğu zaman da ne oluyor? Aa üç lira değil de beş lira kazanayım, yedi lira değil de on lira kazanayım. Adam bunu fırsat olarak değerlendiriyor.
O zam yapanların zihniyeti ne zihniyeti?
Ben sana söyleyeyim mi?
Zam yapan zam
Bir dakika, zam yapanların zihniyeti ne?
zam yapanların zihniyeti tamamen Müslüman değil abi onlar. Müslüman olmuş olsa
Yani yüzde elli iki Sayın Erdoğan'a oy verenlerin içinde de bu Müslüman olmayan kişiler var, öyle mi?
Ben sana bir şey diyeyim mi abi?
muhakkak var.
Değil mi?
Muhakkak.
Ee, bunun nedeni ne biliyor musun?
Yani bir partili mi yapıyor onu demek istiyorum, anlatabildim
Bak abi, abi.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
mi? Yani o ev kiralarına zam yapanlar hep filanca partililer
Olay bir şey söyleyeceğim.
Bu, bunun nedeni ne biliyor musun?
mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben
Veya o marketlerin...
Özür dilerim. Özür dilerim.
Orası.
Çalmayı, çalmayı öğrendiler,
He?
Bir şey söyleyeceğim.
çalmayı. Önceden insanlar çalmayı bilmiyordu, şimdi çalmayı
onu İzmir'dekilere söyle
Kim
öğrendiler.
abi.
öğrendi abi çalmayı?
İnsanlar öğrendi abi.
İnsanlar, halkımız yani.
Ev kiracılar. Tabii halkımız öğrendi. Önceden çalmayı bilmiyorlardı. Önceden peynire iğne karıştırıp öyle satarlardı. Şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Ben
Şimdi çalıp satıyorlar. Çalıyorlar. Çal- çalmayı kimden öğrendiler?
ya bana bana gelmiyor ki.
Devletten öğrendiler.
Bana gelmiyor.
Devlet çalmasaydı insan çalar mıydı? Çalmazdı.
Abi bunun siyasi bir fikirle alakası yok. Biz toplum olarak böyleyiz.
Abi ben bir açıklama
Ben onu
Ben
yapabilir miyim?
ben onu ifade ediyorum.
sana nedenini söyleyeyim mi? Ben sana nedeni
A K
Abi
bak ben sana söyleyeceğim.
P'lisi de C H P'lisi de M H P'lisi de ev sahibi zam yapıyor.
Dur abi. Bak zam yapması nedeni
Hepsi yapıyor yani.
abi
ne biliyor musun? Ee,
Sen tutar da
bir şey
kontrolsüz.
öbür bak söyle abi.
söyleyebilir miyim lütfen?
Bir saniye.
Bak etrafına bakıyorsun böyle.
Teke.
Bak şurada toplananlar Türk sadece.
He. Evet.
Evet. Etrafına bak, hepsi yabancı.
Hepsi yabancı. Evet.
Hepsi yabancı.
Farkındayım.
Değil mi?
Farkındayım.
Bu Türkiye ekonomisinde fazlasıyla euro, dolar Tabii. dönüyor. Evet. Türk parası değersiz. Evet. Arkadaşlar Türk parası. Evet. Bunu sadece reise veya Tayyip Erdoğan'a bir politik politik partiye, ben sana açıklamasını yapayım.
Neden değersiz? İşte neden değersiz?
Politik partiye tamamıyla tepki olarak sen yaptın sen yaptın diye bir şey.
Açıklamasını neden değersiz?
Bak abi ben sana söylüyorum. Ülkede çok fazla turist var. Tabii, adam tabii. Dükkanı var, örnek veriyorum. Ya diyor ki adam, bak halkça konuşuyorum, hiçbir politik bir cevabım yok. Adam diyor ki ya turiste ben buna örnek veriyorum. Turist için bu çerez parası elli dolar. Adamın elli dolar yaklaşık bilmem ne bilmem ne kaçına geliyor. Senin belki de o yedi günlük bir haftalık çalış, çalıştığı şeye geliyor abi. Adam bu şekilde düşünüyor. Sana gelince de ne oluyor? Ya Türk müşterisi diyor. Artık artık yabancılaşıyoruz. Şundan bahsediyorum.
Şu da var. Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Yabancılaşıyoruz.
Ben sana söyleyeyim. Bak kontrolsüz bir göç oldu bak. Ben ona kesinlikle.
Var abicim.
Suriyeli çok bugün kira artışı sebebi o zaten bak. Ona ben de karşı.
Tabii bir, bir, en büyük sebeplerinden bir tanesi o.
Bak ona ben de karşı. Ha ben sana zaten oraya geleceğim.
Evet doğru. Doğru.
Bütün nedeni o. Ee, tamamıyla göç.
Doğru.
Ama bugün abi zaten bak gerçekten bak bu sıkıntı o zaten.
Sen böyle konuş abi. Böyle konuş.
Ee, Suriye çünkü dedim ya ne kadar a, e, ta, talep olsa o kadar fiyat yükselir.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bugün e, o yapılan inşaat yok.
Peki ben sana bir soru sorabilir miyim abi?
İnşaattayım ama bak bugün ben
Ben sen bize soru, ben sana bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Sen bu ülkenin cumhurbaşkanı olsaydın bu ekonomiyi nasıl düzeltirdin? He. Soruyorum ben de sana.
Şimdi Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bakalım. Evet.
Ben ekonomist değilim.
Tamam.
Ama o kadar çok ekonomistleri dinliyorum ki bir sürü profesörler var. Sen hiç onları dinledin mi?
Tamam.
Bir dakika bak, sen de benim soruma cevap ver bak.
Peki sen tamam.
Sen de benim. Sen bu mesela YouTube gibi serbest bir platform. Herhangi bir partiye bağlı değil. Herhangi bir gazete patronuna bağlı değil. Televizyon patronuna bağlı değil. Bir sürü profesör, ekonomist bak.
Tamam.
İktisatçı, profesörler konuşuyor.
Evet.
Bunları hiç dinliyor musun? Murat Muratoğlu, işte Özgür Demirtaş gibi.
E, e, hepsini dinliyorum. Hepsinin de imanı yok. Ben bunu kefilim abi. Şeffaf söylüyorum. Bak.
Sende iman tartar bir tartı mı bu? Terazi mi var?
Aa, yok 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 yok.
He?
Zihniyetleri öyle değil.
Nasıl tespit ettin iman olmadığını?
Neden? Nedeni söylüyorum.
Nasıl ol, nasıl nasıl tespit ettin?
Nedenini açık açıklıyorum ben sana nedenini.
Ama ya açıkla işte, açıkla.
Şu an şu an
Biz öğrenelim.
Açıkla.
şu an AK, AK Parti'den zihniyet Tayyip Erdoğan görüşünü sana soruyorum. Görüşü nedir Tayyip Erdoğan'ın? Sağ, sağ görüşte İslamcı bir görüşü var değil mi?
Nedir?
İslam'ı şey yapıyor. E, İs, İslam e, İslam'ı ön plana çıkarıyor.
Ön plana çıkarıyor. Hı, hı,
İslam'dan yürüyor politik olarak.
hı, hı.
Doğru mudur? Bakıldığı zaman. Doğru. Haklı mıyız abi? Haklı. Tayyip Erdoğan İslamcı bir şekilde ilerliyor. Tayyip Erdoğan şimdi faizi çıkarır. Örnek veriyorum, izin verir.
Evet. Ama faizi çıkarması e, avantaj değil ki.
Bir, bir bakın bak şimdi.
Bugün millet hani diyor ki işte faizi yükselsin diyor. E, şey yapsın diyor işte dolar düşer diyor.
Hey sen karıştırdın, senin
Ama bugün faizi yükselse ne olur biliyorsun değil mi abi?
Ne olur?
E, dış e, yatırımcılar ne yapar? Gelir burada parasını faizden kazanır gider. Bu ne yapar? Bu da tekrar ekonomiyi kötü hale getirir değil mi abi? Onu kimse düşünmüyor. Hani faizi bırak. Şimdi kolay bir şey faiz.
Vallahi seni de beni de aşar bu konular aslında da ama ekonomistlerden dinlediğimiz kadarıyla ekonomi bugüne kadar, ekonomistlerin söylediğini
Bugün bak işte yok yok. Ya tabii ki ama ben de
Abi ben
söylüyorum, İyi
ben de sana diyorum ki
ekonomistleri o kadar dinledim.
yönetilmediğini.
Tek gerekçeleri var. Hukuk, hukuk, hukuk.
Heh, işte olay budur, olay budur.
Hukukun olmadığı yerde ekonomi katiyetten düzelmez.
He, tebrik, tebrik ediyorum.